Rojava meselesi özellikle sürekli Rojava meselesi, Kuzey Doğu Suriye Demokratik Özerk bölgesi gündeme geliyor. Şam'a entegre olun ya da Şam'a teslim olun değilse de işte kılıçları kınından çekeriz dedi. Kılıç üzerinden bir tehditte bulundu Recep Tayyip Erdoğan. Tabii nereye anlaşıldı? Yani bu kılıçla kimi tehdit ediyorsun? Rojava'yı veya Kuzeydoğu Suriye'yi. Değerlendirmeniz nedir bununla ilgili?
Şimdi kuzeydeki Kürt'e yaklaşım ile Rojava'daki Kürt'e yaklaşım aynıdır. Yani bir yerin Kürt'ü iyi olacak, diğer yerin Kürt'ü kötü olacak. Böyle bir şey olmaz. Biz Türkiye'nin Kürt politikasını tümden değiştirmesini, kardeşlik politikasına dönmesini istiyoruz. Şimdi Hakan Fidan gidiyor Colani ile sarmaş dolaş. Hakan Fidan, sen bir Kamışlı'ya da Haseki'ye de uğrasaydın, oradaki yönetimle de bir araya gelseydin, seni engelleyen mi vardı? Seni çok çok rahat da çok iyi de karşılarlardı. Niye? Niye tehdit ediyorsun? Niye Kürtleri başka tarafa itiyorsunuz? Tayyip Erdoğan işte Malazgirt'te konuşma yapıyor, diyor kılıçlar kınından çıktıktan sonra kelamla kalemin işi olmaz. Şimdi bizi kılıçla tehdit etmeyin. Bu doğru değil. Bizim Rojava'daki beklentimiz nedir? Türkiye Kıbrıs Türklerine nasıl yaklaşıyorsa onlar kardeştir ya. Yani Kıbrıs Türklerine nasıl yaklaşıyorsa Rojava Kürtlerine de öyle yaklaşmasını istiyoruz. Açık ve net. Yani eğer barışacaksak, birlikte olacaksak ortada örnek var. Örnek var. Kıbrıs'taki Türklere Türkiye olmadan orada statü sahibi olabilirler miydi? Yani oraya koruma misyonu ama öbür tarafa da gidiyorsun, diyor ki sen git işte Colani'ye teslim ol. Şimdi Suriye'de sen Kürtlerin önüne git işte Şam'a entegre o teslim silahlarını teslim et dediğin zaman vicdanın, sen bir gazetecisin, vicdanın buna el verir mi? Lazkiye'deki, Tartus'taki katliamları, Alevilere yönelik katliamları kim yaptı? Bunlar yaptı. Süveyda'daki katliamları kim yaptı? Bunlar yaptı. O infazları, o kaçırmaları, o şunları, bunları. İnan Kürtler savunmasız olurlarsa bunun 10 katı daha fazla Kürtlerin üzerinde yürür. Bunu bir kardeş olarak sen şimdi bunu nasıl önerebilirsin? Ben o zaman o kardeşliğe nasıl inanırım?
Yani sen şimdiye kadar Kamışlı kapısını, Kobani kapısını, diğerlerini niye açmıyorsun? Niye gidip gidiş gelişler?
İşte onlar da sizin için diyorlar ki İsrail'le işbirliği yapıyorsunuz.
Yani
İsrail size arka çıkıyor ya da Amerika arka çıkıyor.
biz bak çok net şunu söyleyelim. Bizim Başkan Apo söyledi, tercihimiz kapı komşumuz kimse, kimle yaşıyorsak öncelik tercihimiz odur. Onunla barış ve huzur içinde yaşamaktır. Ve Türkiye toplumuyla barış ve huzur içinde yaşamak istiyoruz. Birinci tercihimiz bu. Bizi başka tercihlere kimse zorlamaması lazım. Biz de korkuyoruz, biz de şeyiz, biz de tedbir almak zorunda kalıyoruz birçok şeyde. Yani her gün kılıçla tehdit edeceksen, yani şimdi sen kılıçla tehdit ettiğin insan, yani hani denize diyor düşen yılana sayılır, bilmem ne olur, başka türlü şeyler söylenir ya, sen şimdi Kürtleri kılıçla tehdit edeceksin. Yok diyor işte sen gidip şununla görüştün, bununla görüştün. Sen de herkesle görüşüyorsun.
HTŞ de İsrail'le görüşüyor.
Herkesle de herkesle görüşüyor. Yani hayır, biz anlaşalım. Kimle görüşeceksek beraber görüşelim. Biz anlaşalım. Görüşme raporlarımızı birbirimize verelim. Kimle görüşeceksek beraber şey yapalım. Şimdi mesele burada. Yani şu anda mesela komisyon kuruluşunda da yine kardeşlik işte şeyi devam ediyor isminde. Hep tarafta diyor ki işte 1000 yıllık kardeşlik, kardeşlik hukuku, bütün bunlar. Şimdi sen kuzey yani Kıbrıs'taki Türkiye gösterdiğin muameleyi, himayeyi sen Rojava'daki Kürt'e bunu yani bunu aynı şeyi göstermiyorsan, aksine Rojava'nın düşmanı olan, onu kılıçtan geçirmek isteyenlere onu teslim etmeye çalışıyorsan, Kürtler buna nasıl inanır? Yani bu yani Türkiye Kürt siyasetini yani bütün her şeyini baştan değiştirmek durumunda.
Bir net bir soru sormama izin verin lütfen. Rojava'ya hükümetin, AKP'nin, dolayısıyla Erdoğan'ın Rojava'ya yaklaşımı, Rojava politikasını hali hazırdaki çözüm sürecini nasıl etkiler?
Ya herkes biliyor, birbirini çok birbirinden ayıramaz. Ayıramaz. Yani bu tren hattı zaten sınır yapılmış. Onun kuzeyiyle güneyi iki tarafta da Kürtler yaşıyor. Yani bu ve bundan 100 yıl önce öyle bir sınır yoktu. Yani onlar kuzeyin bir parçasıdırlar.
Ama biz demiyoruz gelin gidelim Suriye'yi parçalayalım, Irak'ı parçalayalım, bilmem nereye şey yapalım. Ama o sınırları mayınlı sınırlar olmaktan çıkaralım. O sınırları işte Avrupa Birliği sınırları gibi sınırlar yapalım. Yani sen şimdi her gün buradan işte Almanya'ya gidiyorsun, Hollanda'ya gidiyorsun. Kaç tane sınır görüyorsun? Yani ortada sınır mı?
Hissetmiyorsun.
Yani hissediyor musun?
Hayır.
Evet, sınırı geçtiğini biliyorsun ama yani telefonuna bir mesaj geliyor, diyor hoş geldin.
Evet, hepsi o kadar.
Yani sen işte ülkemize hoş geldin. Yani şimdi böyle olması lazım. Bunu yaratalım. Yani şimdi Rojava'daki Kürt'ü kılıçla tehdit edersen Diyarbakır'daki Kürt, Kuzey Kürdistan'daki Kürt sana nasıl inanır? Ya bu olmaz. Böyle bir şey, bu şey değil yani. Bir de biz Kürtler de bize o kadar saf değiliz yani. Bizi böyle bu şekilde saf görmesinler. Bu örgüt de büyük bir tecrübe sahibidir. Bu kadar mücadele verdi, buraya geldi, şu bu oldu. Yani herkes bunu bilsin. Bizim mesajımız açık. Açık. Hepimiz kendimizi gözden geçirelim. Bu düşmanlık politikası, barış öyle olur. Yani düşmanlıktan vazgeçmekle olur. Yani hem barış diyeceksin, hem kardeşlik diyeceksin, hem de tehdit edeceksin. Bu olmaz. Böyle bir şey bu ikisi de bir arada olmuyor.
İkisi bir arada olmuyor.
Bu anlamda şu ve herkes çok net bilsin. Bu örgüt çözüm talebinde samimidir. Başkan Apo bu konuda samimidir. Ama bu örgüt çözüm dışında dayatmaları da kabul etmez. Tedbirinde alır. Yani halkımız bu konuda müsterih olsun. Ve halkımızın kafasından geçen tereddütler, şunlar bunlar, bunlar üzerinde bu örgüt de günlerce tartışıyor. 10 defa, 40 defa tartışıyor. Öyle bir sonuca gidiyor. Yani bu 50 yıllık mücadele, 40 yıllık savaş, bütün bunlar bu kadar büyük bedeller, bu kadar bunlar hiçbirisi öyle boşuna boşuna bir yere verilmedi. Bu herkes onu yani rahat olsun, rahat olsun. Bu anlamda mesajımız çok net. Türkiye yönetimine, yani bu çağrıya, Başkan Apo'nun çağrısına, nasıl bizim örgütümüz, evet biz uyuyoruz, gerekeni yaptık, yapıyoruz.
Onlar da gerekeni yapsınlar.
İki sorun var, öyle kapatalım. Birincisi Mazlum Abdi'nin de açıklamaları var, diyor ki yani barıştan, çözümden yanayız, diyalogtan yanayız, böyle olması gerekiyor ama Suriye eski Suriye'de olmayacak diyor. Bu mesajlar bir bakıma da Türkiye. Fakat bize yönelik saldırılar olursa bütün seçeneklere de hazırız mesajını veriyor. Şimdi siz de öyle konuşunca yani paralel bir uyum da burada çıkıyor işin doğrusu. Rojava'ya yönelik gerçekten büyük bir saldırı bekliyor musunuz? Bu saldırı olursa ne olur?
Beklemiyorum. Böyle bir şey olmasını da hiç istemiyorum. Ama bir şey Rojava'ya saldırı olursa Kobani'de Kürtler nasıl direndilerse Kobani ruhuyla direnecekler. Başka da yani kimseye şöyle kimseye saldıracak halleri yok ama bütün dünyada saldırsa kendini savunacak. Öyle kimseye de teslim olmayacaklar. Bu açık ve nettir. Ama tabii ki demokratik bir Suriye'nin kurulması için de çaba içinde olacaklar. Biz nasıl demokratik bir Türkiye diyorsak aynı şekilde demokratik bir Suriye için de Rojava'daki, Suriye'deki Kürtler de bunu istiyor. Ama bu herkes için. Süveyda için de demokrasi, Şam için de demokrasi, Lazkiye, Tartus için de demokrasi, Halep için de, Kamışlı, Haseki için de.
Peki. Şimdi son sorum şu, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili. Yani işin devamı, tamamı aslında bununla ilgili. Birçok yorumcu da bu konuda yazılar yazıyor, açıklamalarda bulunuyor. Siyasetçiler aynı şekilde, sizler de aynı şekilde. Yani dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Belki aynı şeyleri konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bunu genel çözüm süreciyle ilgili fikir yürüten insanlar için söylüyorum. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la ilgili komisyon bağlamdan yeniden soruyorum. Hareket olarak ne bekliyorsunuz? Ne olması gerekiyor? Yani bu sürecin gerçek anlamda bir barışa ulaşabilmesi için, demokrasiye ulaşabilmesi için ne olması gerekiyor? Pozisyonlara baktığımızda Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan halen tutuklu. Cezaevinde, hapishanede. Dolayısıyla bu durumla ilgili sizin defalarca yaptığınız açıklamalar var. Genel olarak tabloya baktığımızda bu işin hızlı gidebilmesi için, sağlıklı gidebilmesi için beklentiniz nedir, ne olması gerekiyor?
Bu işin sağlıklı, hızlı gidebilmesi için ilk önce Başkan Apo'nun çalışma şartlarının değişmesi lazım. Yani bir kere o tutukluluk şartlarının kaldırılması lazım. Önce bir evde, sonrası tabii serbest olması lazım. Yani şeyi bu misafir kabul edebilmesi lazım. Basına, kamuoyuna sınırsız
Erişim imkanı olması gerekiyor.
Erişimi imkanı olması lazım. Herkesle görüşebilmesi lazım. Her şeyden önce en kısa sürede komisyonun da kendisiyle görüşmesi lazım. İsteğimiz bunun parlamentoda olması ama komisyon İmralı'ya da gitse biz niye gittiniz demeyeceğiz. Bizim isteğimiz Başkan Apo'nun heyetiyle birlikte parlamentoda gelip orada her şeyi her şekliyle konuşması lazım, yapması lazım ve taleplerini parlamentoda, parlamento merkezine ulaştırması lazım. Budur. Diğer taraftan komisyonun elini çabuk tutması, meclisin açılışına bir ay var. Bu bir ay içinde gereken yasal altyapıları hazırlayıp ortaklaşarak bunların kısa sürede meclisten geçmesi lazım. Biz buna uyarız. Buna gerekeni yaparız. Tehdit dilinin bırakılması lazım. Barış dili. Herkes bu şekilde, özellikle AKP yöneticilerinin bu tehdit dilini bırakmaları lazım. Rojava'yı düşman değil dost görmeleri lazım. Aynen şunu tekrar söylüyorum. Kıbrıs Türklerine nasıl yaklaşıyorsanız Suriye'deki, Irak'taki Kürtlere de öyle yaklaşın. Kardeşsek böyle olur. Yani ben Şam'daki işte Şara'yla öbürüyle bilmem neyle dost olmayın demiyorum. Ama sen diğeriyle kardeşlik hukuku diyorsun ve öyle olsun. Biz bunu.
Komisyonun sizi de dinlemesi gerekmez mi? Eski bir parlamenter olarak yine
Yani komisyon muhtemelen Avrupa'ya da gelmesi lazım tabii.
Cemil Bayık, Duran Kalkan, Bese Hozat'ı dinlemesi gerekmez mi?
Tabii ki yani komisyon işte biz dedik ya Başkan Apo kendi heyetini oluştursun.
Evet.
Yani onunla birlikte Başkan Apo'nun başkanlığında heyet oluşturursa biz de içinde olsak seviniriz yani. <laughs> O şekliyle işte Kandil'deki arkadaşlarımız da içinde olabilir. Yani bunu
Bir dakikamız kaldı, o da şu: bu CHP'ye yönelik operasyonlar, muhaliflere yönelik operasyonlar sürece artı bir maliyet yüklemiyor mu? Zorluklar yaratmıyor mu? Buna ne dersiniz?
Yüklüyor. CHP'ye yönelik operasyonlar siyasi operasyonlardır. Hangi belediyede, yani bu AKP belediyelerinde hiç yolsuzluk yok, şu bu yok. Ben demiyorum CHP belediyeleri de hepsi pirupaktır ama şu andaki algı bu işin siyasi operasyon olduğu. Erdoğan yargı eliyle muhaliflerini diskalifiye ediyor. Böyle bir şey. Bunun olmaması lazım. Evet, Türkiye'de bir temiz eller operasyonları olsun. Herkese yönelik olsun. Ama CHP yönelik siyasi operasyonları da olmasın. CHP Türkiye'nin Kurucu partisidir ve CHP şu anda söylemi de demokrasiden yanadır. Ondan yararlanalım, birlikte demokrasiyi geliştirelim.
Peki.